Herkese merhabalar değerli veliler ve öğrenciler. Ben Kastamonu Üniversitesi Sınıf Öğretmenliği 3A sınıfından Osman Çanakkale. Bugün sizlerle beraber matematik öğrenme güçlüğü de denen diskalkuli hakkında konuşacağız. Size gelin biraz bilgiler vereyim diskalkuli hakkında. Öncelikle diskalkuli ortada zihinsel bir problem olmadığı halde sayı ve sembolleri kavrama, matematiksel işlemleri gerçekleştirme ve ilişkilendirmede güçlük yaşanmasına neden olan bir özel öğrenme bozukluğudur. Diskalkuli burada yazdığı gibi kesinlikle ve kesinlikle bir zeka geriliği değildir. Aksine matematik öğrenme bozukluğu olan birçok kişinin de özel yetenekli olduğu malumunuzdur. Hatta disleksi veya diskalkuli gibi özgül öğrenme bozukluklarına Einstein hastalığı da denmektedir. Einstein'ın da günümüzde bilmeyen yoktur. Dünyada neler yaptığı apaçık ortadadır. Buna rağmen önlem alınmadığında çocuklarda büyük psikolojik hasarlara yol açabilir, akranların geride kalmasına neden olabilir. Şöyle diyelim. Diskalkulide evet maalesef bir ilaç yok. Ama diskalkuli ile alakalı şunu söyleyebiliriz. Öğrencimizin diskalkuli ile yaşamasını öğretebiliriz. Hem öğretmen hem ailesi olarak. Bunun dışında ileride daha güzel, daha iyi bir hayat yaşamasında da bu diskalkuli ile yaşamayı öğrenmesi çok önemlidir. Bunun için de hem öğretmenler hem aile olarak da çaba sarf etmeliyiz. Öğrencimizin üstünde durmalıyız. Peki diskalkuli neden olur? Beyin hasarı, hamilelik, doğum veya doğum sonrası komplikasyonlar nedeniyle olabilir. Kalıtım, ailede öğrenme bozukluğu tanısı olan bir aile bireyin bulunması da diskalkuliye neden olabilir. Anne, baba, nine, dedelerimizde. Nörolojik fonksiyonlarda bozukluk, beyin öğrenme alanında işlev bozuklukları da maalesef diskalkuliye neden olabilir. Gelin biraz diskalkuli bireyin özellikleri hakkında konuşalım. Toplama, çıkarma, çarpma ve bölme gibi temel matematik işlemlerinde maalesef zorlanmalar yaşıyor öğrencilerimiz. Bu sorularda uzun süre düşünmek zorunda kalıyor. 4. sınıf öğrencimize 2. sınıf sorusu sorduğumuzda bile maalesef uzunca bir zaman düşünebilir bu soruyu çözerken. Matematik problemlerinde sonuca ulaşmayı sağlayan işlem sırasını maalesef oluşturamama, belli bir strateji belirleyememe de öğrencilerimizin yaşadığı sıkıntılarından biri. Çarpım tablosunu ezberleyememe veya birkaç gün içinde unutma da maalesef öğrencinin yaşadığı sıkıntılardan birisi. Hafıza problemleri yaşayarak çok basit hesap hataları yapma, matematiksel sembolleri birbiriyle karıştırma, bu da maalesef hafıza problemlerinin içine giriyor. Sağ sol kavramını öğrenememe veya sürekli bu konuda hata yapma da maalesef öğrencimizin özelliklerinden birisi.
Yine dikkat bozukluğu ve konsantre olamama da bu problemlerden biri. Bu problemi aşmak için de öğretmenler olarak öğrencilerimize yapabileceği kolay ödevleri vermeliyiz. Odaklarının çabuk dağılmaması ve yılmamaları için. Yine aileleri de görev ve sorumluluklar vererek çocuklarına bu konuyu bir nebze olsun daha sağlıklı hale getirebilirler. Yine tarih, saat, zaman kavramlarına hakim olamamada bu problemlerden birisi. Bu problemleri aşmak için de teşvik etmek amacıyla öğrencilerimize tuttuğu takımın saatini alabiliriz veya çok sevdikleri bir çizgi kahramanın saatini alabiliriz. Yalnız şunu da söylemek istiyorum. Analog saat olmadan da gayet düzgün bir şekilde hayatlarını devam ettirebilirler dijital saat sayesinde. Ama analog saat öğrenmeleri yine kendilerinin faydasına olur. Bunun dışında zaman kavramı konusunda da biraz sıkıntı yaşıyorlar gün içinde. Bunu aşmak için de mesela günlük tarzında saatli ajanda kullanabilirler öğrenciler. Mesela bugün şu saatte kalktım, şu saatte okula gittim, şu saatte okuldan geldim, şu saatte yemek yedim, şu saatte televizyon seyrettim, şu saatte ödevlerimi yaptım, şu saatte kitap okudum tarzında. Bunları her gün yazarak yine zaman kavramını biraz daha öğrenebilirler, hakim olabilirler. Basit geometrik şekilleri öğrenememe de yine öğrencilerimizin yaşadığı problemlerden birisi. Bu konuda da mesela örnek veriyorum Ahmet. Ahmet, bugün etrafında gördüğün bütün dikdörtgenleri yaz ve karşılarına da bunu çiz. Yarın da başka bir geometrik şekil, ertesi gün başka bir geometrik şekil. Gün içinde bu ödevi biz öğrencimize verirsek ailesi de bu ödevi kontrol ederek bir nebze de olsun öğrencilerin geometrik şekilleri öğrenmesine katkı sağlayabilir. Yine işlemlerde sürekli parmak saymak zorunda kalma, gündelik hayatta alışveriş esnasında hatalı para verme veya para üstü hesaplayamama gibi sıkıntılar da mevcut. Tabii bunlar ne kadar çok alıştırma yaparsa o kadar öğrenebilir. Bu yüzden de mesela kendi kantin alışverişlerimizi de öğrencimizi yollayarak, kantinde öğrencimizi gözlemleyerek bunu aşmasını sağlayabiliriz. Yanı sıra, tabii biz de üstüne duracağız fakat yanı sıra ailesi de evde ürünlere, eşyalara bir fiyat biçip çocuğuyla o oyunlar oynayabilir. Hani çocuğu satıcı olur, kendisi alıcı. Bu tarz etkinlikler ve oyunlar yapabilir. Bunun yanı sıra bozuk para saymada güçlük çekme bir önceki sorunla alakalı. Mantıksal ve stratejik oyunlarda çok çok hata yapma da var. Peki diskalkuli bireyin ailesine öneriler. Birinci adım tabii ki çocuk ruh sağlığı ve hastalıkları uzmanlığından destek almak. Bu çok çok önemli. Gerekli testler, diskalkuli ayırıcı test. Bu çok önemli. Neden çok önemli? Doğru teşhis konulması öğrencimizin hayatının bir nebze olsun kurtulmasını sağlar.
Mesela aile doktora da gitmeyebilir. Benim çocuğum hiperaktif diyebilir. Benim çocuğum şu diyebilir. Benim çocuğum bu diyebilir. Öğretmenleri de pek bir bilgi sahibi değilse mesela bu konuda maalesef hem kendi zamanları heba olur hem de öğrencimizin geleceği heba olur. Bu yüzden mutlaka bir bilene danışılmalı. Onun dışında öğretmenler de bu konuda gerekli özeni göstermeli. Gerekli tıbbi ölçümleri yaptırın. Teşhis konulursa yönlendirme alın. Bu mutlaka alınması gereken bir konu. Sadece aile de değil, öğretmen de keza. Kesinlikle suçlayıcı ifadeler kullanmayın ve devamlı olumlu motive edin. Motivasyon bu konuda en önemli silahımız. Motivasyon sayesinde öğrencimizi daha çok öğrenmesini teşvik edebiliriz. Hem gelecek adına hem de bugün adına öğrencimizi daha mutlu edebiliriz. Yine çeşitli matematik problemleriyle sık sık egzersiz yapın. Çözemediği sorular öfkelenmesine veya karamsarlığa kapılmasına neden olabileceği için soruyu çözene kadar ona yardım edin. Bir kısmını çözmüş olmasını da başarı olarak kabul edip tebrik edin. Hatta bu egzersizleri oyun haline de getirebilirsiniz. Oyun da çok önemli. Oyun neden çok önemli? Çünkü bu ilkokul döneminde öğrencilerimiz somut öğrenmeye çok ihtiyacı var. Soyut öğrenme konusunda hani biraz sıkıntılar yaşıyorlar soyut öğrenmede. Ama somut öğrenme, elle tutulur öğrenme, görerek öğrenme onlar için çok çok önemli. Öğrenmelerini daha da hızlandıran bir durum. Yine bak oyunlar oynatın demişiz. Oyunlaştırma en iyi öğretme yöntemlerinden biridir. Oyun çocuğu cezbeder ve dikkatini vermesini sağlar. Bu da çok güçlü bir egzersiz yöntemidir. Sınıf öğretmeniyle ve rehberlik öğretmeniyle takım çalışması yapın. Bu en başından beri bahsettiğimiz bir durum. Kesinlikle bir takımız. Çocuğunuzun özel durumunu aktarıp hassasiyetle yaklaşmalarını sağlayın. Öğretmenlerden aldığınız tavsiyeleri değerlendirin ve siz de mevcut bilgilerinizi öğretmenlerle paylaşarak onlara yardımcı olun. Öğretmenler de kesinlikle bu konuda bilgi sahibi olmalı, bilgi sahibi olmak zorundadır. Benim de yaptığım araştırmalarda maalesef öğretmenlerimizin bu konuda eksiklikleri mevcut. Bu konuda da yani ailelere de sesleniyorum. Aileler de lütfen sadece kendi öğretmenlerinize bağlı kalmayın. Farklı kişilere de danışın. Bu şekilde çocuğunuza özelleştirilmiş bir öğrenim süreci sağlamış olursunuz. İmkanınız varsa özel eğitmen veya eğitim kurumlarından destek alabilirsiniz. Bu önemli. İşi bilen birisi olmalı.
Çocuğunuzun ilgi alanlarını ve yetenekli olduğu konuları tespit edin. Bu çok güzel. Bu alanlara yönelerek yaşam sevincini ve motivasyonunu artırabilirsiniz. Özel yeteneklerini keşfedebilirsiniz. Başarma duygusunu sık sık yaşatabilirsiniz. Küçük aritmatik zeka oyunları oynatın. Mantık ve strateji gerektiren oyunlar ile problem çözebilme becerilerinin gelişmesine yardımcı olun. Yine çok sabırlı olun. Bu sabır herkes için önemli. Basit işlemleri yapamadığında kızmayın veya yılmayın. Tekrar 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 bir şekilde yardımcı olmaya çalışın. İzleyip dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.